Bismillahirrahmanirrahim. Oğlumun kazası sonrası açılan davalarla ilgili evrakları okumaya devam ediyoruz. Şimdi Hayat Varlıkı üzerine Cumhurbaşkanlığına açılan davaya verilen cevaba cevap dilekçemizi okuyorum. Ankara sekizinci İdare Mahkemesi Başkanlığı'na gönderilmek üzere Nöbetçi Osmaniye Asliye Hukuk Mahkemesi Hakimliğine. Dosya No iki bin yirmi Taksim bin yüz doksan sekiz Esas. Davacı Mustafa Demir. Davalı Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı. Vekili Avukat Selam Sami Bilgin. Davanın konusu Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Hukuk Müşavirliği'nin bila tarih ve iki yüz kırk sekiz otuz yedi yüz yedi T altı yüz kırk bir nokta dört sayılı cevap dilekçesi Mustafa Demir iki bin yirmi bin yüz doksan sekiz E konulu savunmasına cevaba cevaptır. Tebliğ tarihi yirmi beş sekiz iki bin yirmi. Dosya No iki bin yirmi on bir bin yüz doksan sekiz esas. Cevaba cevabımız. Cumhurbaşkanlığı Hukuk Müşaviri Avukat Sami Bilgin'e verdiği cevap için çok teşekkür ederim. Cevabında bu ülkede hiçbir kurumun sorumluluk üstlenmediğini gayet açık ve net bir şekilde izah etmiştir. üç bin yetmiş bir sayılı Dilekçe Kanunu'nun yedinci maddesi gereği en geç otuz gün içerisinde ayrıntılı cevap verileceği kanun hükmüdür. Ben şu kanunu şu kuruma gönderdim, bu kuruma gönderdim, onlar cevap versin gibi saçma sapan cevap kamu kurumundaki ahlaksızlığı ve sorumsuzluğu gayet açık ve net şekilde açıklamaktadır. Benim oğlum kaldırımda ve on beş yaşında bir çocuk tarafından kazaya maruz kalmış. İlk başta kaza yapanlar bile kazanın kaldırımda olduğunu söylemesine rağmen biz hastamızla ilgilenirken bir kuyumcu tarafından rüşvetle evraklar değiştirilerek kaza kaldırımda değil yol ortasında gerçekleşmiş gibi sahte evrak düzenlenmiş. Biz de bu durumu öğrenip yasal işlem başlatınca da karşımızda kaza yapanlar değil aşağılık görevlilerine inatla sahip çıkmaya çalışan Adalet Bakanlığı ve H S K ile Cumhurbaşkanlığı kalmıştır. Oğlum çok ağır şekilde yaralandığı için kamu hastanelerince kabul edilmemiş, özel hastanelerde yüksek ücretlerle tedavi edilmeye çalışılmıştır. Diyanet çalışanı olarak Diyanet'e ve Diyanet Vakfı'na yapılan yardım talepleri verilen sözler tutulmadığı için bu icralar oluşmuştur. İcrada maaşımdan yasal şekilde ödenmesine rağmen ülkemizde çok bulunan hukukçu kimlikli hırsızların eline geçmiştir. Daha ilk tacizlerinde İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına yaptığımız başvuru mezkur icraya iletilerek kapatılmıştır.
Bu icraya ikametimden ulaşmamın mümkün olmadığını çok iyi bilen bu hukukçu kimlikli hırsızlar sekiz yıl boyunca beni, eşimi ve kızımı telefonla tehdide devam etmişlerdir. Bu sekiz yıl boyunca kamu kurum ve kuruluşlarına yapılan müracaatlar üç bin yetmiş bir sayılı Dilekçe Kanunu yok sayılarak cevapsız bırakılmıştır. Bu dava açılınca da başta Cumhurbaşkanlığı İletim Başkanlığı Hukuk Müşavirliği olmak üzere kendilerinin bir kusuru olmadığını iddia etmeye çalışmaktadırlar. Bizi taciz eden aşağılık hukukçuları görevini savsaklamaya çalışan bu kamu görevlilerine asla korutmayacağız. Bu tür davayı da bu kurumu açmaya devam edeceğiz. üç bin yetmiş bir sayılı kanunun yedinci maddesine uymamaları açıkça görevi ihmaldir. Netice ve talep. Cumhurbaşkanlığı İletim Başkanlığı'nın bu hukuksuz cevabını yok sayarak davamızın kabulünü, mağduriyetimizin bir an önce giderilmesini, dava masraflarının da ilgili kuruma yüklenmesini arz ederiz. yirmi yedi sekiz iki bin yirmi Mustafa Demir, davacı, Ek Kayseri Valiliği Genelgesi. Gördüğü gibi kimse üstlenmiyor. İşte bir kuyumcu işi halletmiş. Karşımızda kimse yok, kurum yok. Güç kullansan sen suçlusun. Kullanmasan böyle aşağılık insanların aşağılık cevaplarına uğraşmaya devam ediyoruz. Hadi hayırlısı bakalım, Mevlam neyler neylerse güzel eyler.